Gelelim ozon yağımıza. Ozon World'ün bu ozon yağı. Ben bunu şöyle uygulamaya başladım. Cilt temizliğimi yapıyorum. Yüzümü güzelce arındırıyorum. Birazcık böyle bir 5-10 dakika cildimi dinlendiriyorum. Sonra özellikle gece yatmadan önce şöyle 1-2 pompa alıyorum. Güzelce bunu elimde ısıtarak böyle yüzüme yaymaya başlıyorum. Şu an bile kokusu geldi. Nasıl bir koku biliyor musunuz? Saf zeytinyağı ve saf oksijen kokluyor gibisiniz. Öyle bir kokusu var. Kokusunu alınca diyorsunuz ki tamam, ben gerçekten saf ve doğal bir ürün kullanıyorum. Neden ozon yağı kullandım? Hani bu süreçte neden bunu denemeye başladın diyecek olursanız, ozon cildi oksijen açısından çok zenginleştiren bir şey. Zaten hani oksijenin bir üst aşaması gibi düşünebilirsiniz ozonu. Oksijen hani O2'dir, ozon O3'tür. Öyle düşünün. Oksijence zengin bir içerik olduğu için bunu denemek istedim. Bir de ozonun hücre yenileyici özelliği var arkadaşlar. Bu hücre yenileyiciliği sayesinde de ciltteki sorunları gidermeye, ciltteki sorunlarla savaşmaya yardımcı bir içerik. O yüzden bunu kullanmaya başladım. Hatta size bunu kullanmadan önce cildimin fotoğrafını çekmiştim. Onu şuraya koyuyorum. Bakın görecek olursanız özellikle şu bölgede, hatta şu an lekeleri de kaldı, onları da gidermeye çalışıyorum. Yoğun bir kızarıklık var. Orası o kadar ağrılı bir sivilceydi ki. Bir de işte şuralarda lekelerim var. Çenemin iki tarafında ağrılı iki tane büyük sivilce. Şu bölgede, yine keza fotoğrafta gözükmüyor ama şuralarda da var. Şu anda bunların da lekesi duruyor burada. Bu şekilde başlamıştım ilk ozon tedavisine. Her gün çekmemişim fotoğrafı ama aralarda fotoğraflar var. Ekstra yana koyacağım. Gerçekten her gün uyguladıkça cildimin rahatladığını, özellikle çene bölgesindeki sivilceleri söndürmeye çok yardımcı oldu. Ağrılarını azaltmaya çok yardımcı oldu. Yaklaşık bir 15-16 gün oldu. 15-16 gündür kullanıyorum. Bence etkili, kullanılabilir, denenebilir bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde cildimi rahatlatıyorum. Yani bu son dönemde kullandığım güzel ürünlerden bir tanesi oldu.